Genç Tarım kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Manisa Tarım Fuarı'ndayım. üç altı Kasım tarihleri arasında bu tarım fuarı. Bugün dört Kasım saat on bir civarı. Yeni traktörler var. Ee, bildiğimiz traktör markaları var. New Holland, Tümosan, Massey Ferguson gibi. Onları çekeceğim. Tarım aletleri var, onları size göstermeye çalışacağım. Eğer videomuzu beğenirseniz beğenmeyi, kanalda abone olmak isterseniz abone olmayı unutmayınız. Hadi gelin hep beraber devam edelim. Evet, New Holland'la başlıyorum. elli beş modeli burada. elli beş modelleri var. T T elli beşler. Yanında da T T klasikler var. Bu klasik model ama bunun üstü yok. Üst kısmı yok. altmış beş B var burada da. altmış beş B modeli. Bu çift çeker. altmış beş B'ler çift çeker versiyonu var. Bir de yanında tek çeker versiyonu var. Burada da elli beş B modeli var New Holland'ın. Yanı başında da beş yüz seksen B modelleri var. Bunlar çift çeker. İkisi de. Burada da T R beş yüz on modeli var. Manyetik kolları var arkadaşlar. Burada da sanırsam altı yağ çıkışı var. Bu kısımda da. Şimdi bakalım girebiliyor muyuz? Onu bir deneyeyim.
Aa, kilitli. O yüzden içine bakamıyoruz maalesef. Kilitli olduğu için. Ve sunroof'a benzer bir şey daha var. Üst taraftan da bir havalandırması var. Bu benim daha çok dikkatimi çekti. Zaten kabinli traktörleri seviyorum. Kabinli traktörlerin bir sürü avantajı var. Bence. İş yaparken e, sıcaktan etkilenmiyorsunuz. Kliması var. Bu, bu güzel özellikler. Tabii bu kabinli traktörlerin hepsinde bu özellik var. Genelinde. Önünde bakıyorum. kırkar kiloluktan ki dört, altı, sekiz, on tane ağırlık var. Ön ağırlığı. Bu da yani dört yüz kiloluk ön ağırlığı da var. <coughs>
Ama gene konuşuruz yani.
Güzel traktör. Ben beğendim. Burada da beş yüz kırk B'ler var. Çift çeker. Böyle devam ediyor. T D dört yetmiş sekiz B'ler var burada. Burada da New Holland'ın iş makinesi var. Şöyle göstereyim. yüz on B modeli. yüz on B T C diye geçiyor. yüz D modeli var New Holland'ın. Aynı şekilde kabinli. Yan kollar mıknatıslı. Orta kol mıknatıslı. Sanırsam altı tane yağ girişi var. İki tanesi de orta kola bağlı. Bizim arkadaştaki traktörün benzeri ya da aynısı olabilir. Bizim kanalımızda da videosu vardı arkadaşların. New Holland yüz modeli vardı onlarda da sanırsam. Ya yüz onluk ya yüzlüktü. Onun videosuna da bakabilirsiniz. Burada da yetmiş beşlikler var. Bu kabinli değil. Normal.
Arka kollarına bakacak olursak, e, yan kollar normal eski usul, mıknatıslı değil. Orta kollar aynı şekilde. Ve bunda dört yağ çıkışı var. Modeller böyle devam ediyor. elli beşlikleri, klasikleri zaten göstermiştim. Şimdi yan tarafta masaylar var. Masaylara da bir bakalım. Evet, şimdi masaylara da geldik. iki yüz kırk modeli burada. Böyle devam ediyor. Burada da iki yüz kırk S var.
Ee, bir traktör alalım diyoruz. Şimdi geç, iki üç gün önce sorduk, Sami'ye sorduk. iki yüz doksan liraydı. Şimdi olmuş dört yüz. Bunun büyüğü iki gün önce.
Burada da yirmi altı yirmi beş modeli var. Bu traktörümüz çift çeker. Yeni bir tasarım. Eski tasarımlardan değil. Bu traktör fark ettiğim kadarıyla üç vites, dört vites normalde, üç ileri bir geri gördüm. dört tane yağ çıkışı var.
Ya bu sürer mi ya?
Burada da yirmi altı otuz modeli var Massey'in. Bu kabinli. Yeni tasarıma sahip. yirmi üçer kilodan tekrardan üç, altı, yedi tane ön ağırlığı var. Bu da çift çeker aynı şekilde. Hemen arka kollarına bakalım. Arka kolları da eski usul. Yani mıknatıslı değil. dört tane yağ çıkışı var. Kabinli. <clears throat> Güzel bir traktör. Yanında da yirmi altı otuz beş modeli var. Büyük ihtimal pek bir farkı yoktur diye düşünüyorum yirmi altı otuzdan. Hemen hemen bütün özellikleri benzerdir, aynıdır diye düşünüyorum. Bir üst modeli çünkü. Aynı şekilde kabinli bu da. M elli yedi on bir modeli var. Traktörün arka kollarına bakalım. Arka kolları yeni usul. Yan kollar ve orta kollar mıknatıslı. Yeni, yeni teknoloji. Şöyle göstereyim. Burada da altı tane yağ çıkışı var. Kabin açık mı bakalım. Hemen.
Abi kabin açık mı buranın?
Değildir abim ya.
Değil mi abi? Ha, kapalı abi.
Değildir.
Yanında da Massey Ferguson'un beş S yüz yirmi beş modeli var. Traktörün. sekiz tane. Bunlar da yağ çıkışı sayılır mı abi? Şu alt kısımlar. Yani burada on tane var değil mi? Tamamdır abi. on tane yağ çıkışı var arkadaşlar. Böyle bir göstereyim. Traktörümüz de iyi. Son olarak Massey Ferguson sekiz S iki yüz beş modeli var. Yanındaki de Massey Ferguson beş S yüz yirmi beşti. En büyük traktörümüz bu. sekiz S iki yüz beş. Bayağı büyük bir traktör. Ağırlıklar elli beşer kilodan sayalım hemen. iki, dört, altı. Bu da sayılırsa yedi, dokuz, on bir, on üç tane ön ağırlığımız var. elli beşer kilodan. Yaklaşık bir altı yüz yedi yüz kiloluk ön ağırlık olabilir diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Bayağı bir büyük traktör zaten. Her şeyini görüyorsunuz. Hemen bir yağ çıkışlarına bakalım. Arka kısmına bir bakalım. Yine gördüğünüz gibi orta kolları mıknatıs. Yan kol, yan kolları mıknatıslı. Orta kolda mıknatıslı. Hemen yağ çıkışlarına bakalım. beş, on. Bunlar da sayılırsa on üç tane yağ çıkışı var. Eğer bunlar da sayılırsa tabii. Şu üçünü saymazsak on tane var. Onların ne özelliğe sahip olduğunu bilmiyorum. Ama bayağı bir büyük traktör. Evet, şimdi üzüm savurma ve kaldırma makinesi var Ratursa'nın. İşlenen mantık çok basit. Bir kere taşımak için bu makineyi tekerlekler var. Tekerlekler çok işe yarıyor. Traktörü buradan bağlayıp taşıyabilirsiniz. Buraya çuvalların ucu bağlanıyor. Buradan çöpler eleniyor. Elendiği zaman şu boru vasıtasıyla çöpler şuraya dökülüyor. <clears throat> Üzümler ne oluyor derseniz, savrulduktan sonra buraya kancaları takılıyor. Buradan palet yardımıyla gidiyor, dökülüyor. Burada da diskaro var. Diskaro makinesi. Bu da e, bağ arası değil de genelde büyük araziler içinmiş. Onu da öğrenmiş oldum. Büyük traktörler bunu kaldırıyormuş. Diskaro çekebiliyormuşsunuz. Diğer makineler var. Tarım makineleri. Bir sürü var.
Burada da ilaçlama makineleri var. Mertsa'nın. Şöyle bakalım. Burada da makinesi var. Mertsa'nın. iki tonluk. Bu da sanırsam bir tonluk ilaç makinesi Mertsa'nın. Burada da kontrolleri de var. Kontrolleri sağlamanız için. Aynı şekilde bu makinenin de ön tarafında kontrolleri var. Yanımızdaki makinenin hemen bakalım sekiz yüz kiloluk. Yine Mersa'nın böyle devam ediyor. Bu da bağlı hem kaldırma hem triyal, yani savurma sistemi var. Paleti de var, o iyi bir şey. İkizler makinenin bu da. Burada da Agrotech'in iki tonluk ilaç makinesi var. Burada da üzüm arabası var. Üzümleri taşımak için. üç katlı tekrardan. Bayağı bir makine var yani fuarda. Şimdi Galignani'lere bakıyoruz. Galignani altmış bir doksan L modeli var burada. Bu da Galignani modelini göremedim. Fimax'ın da aynı şekilde var. Evet, şimdi Dorado'lara geldik. Dorado yüz. Same Dorado. Hani öyle söyleyeyim. Same markasının. Hemen bir ön ağırlıklarına bakalım. kırk kilo ön ağırlığı var. Yani kısacası iki yüz seksen kiloluk ön ağırlığı var. Kabinli. Binilebiliyor mu bilmiyorum. Binilmiyor. Yan kollar ve orta kolları yeni usul mıknatıslı. altı tane yağ çıkışı var. Şöyle hemen göstereyim. Yan tarafta da doksan modeli var. Same Dorado doksanın. Tek sanırsam pek bir fark olduğunu düşünmüyorum. Sadece kabin farkı var.
Burada da Dorado seksen modeli var. Aynı şekilde. Arka taraflarına da bir bakalım. Bu iki modelinde doksanlık ve seksenli. doksanlıkta e, orta kol ve yan kollar yeni yeni usul mıknatıslı. Fakat seksene bakarsak e, klasik eski usul yan kol ve orta kollar var. Yağ çıkışları ama aynı gördüğüm kadarıyla. İkisinde altışar tane yağ çıkışı var. Yanında da altmış beş modeli. Bu da altmış beş modeli. Bunda yağ çıkışları dörde iniyor. Yine klasik eski usul yan kol ve orta kollar var. Tek farkı bu. Bence. Tabi beygir farkı ya da özellik farkları vardır.